Şanlıurfa'da çok yoğun bir kalabalıkla gerçekleşen Yeniden Refah Partisi mitinginde Gülpınar'ı desteklemeye gelenler, Şanlıurfa'da yeni bir Fakıbaba hadisesi mi yaşanacak sorularını akıllara getirirken, Adıyaman'da da Gülpınar'ı sevenler AK Parti'den istifa ederek Y R P saflarına geçti. Adıyaman'da eski milletvekili Mehmet Kasım Gülpınar'ın AK Parti'den istifa ederek Yeniden Refah Partisi'nden Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkan adayı olma kararı, bölgede etkili olan ve sevgi bağı bulunan birçok kişi tarafından destek gördü. Bugün gerçekleşen törenle AK Parti'den istifa eden altı yüz kişi Yeniden Refah Partisi'ne katıldı. Kasım Gülpınar'ın sevenleri aday belirleme sürecinde haksızlık yapıldığını iddia ederek tepki gösterdiler ve toplu bir şekilde AK Parti'den istifa ettiler. Yeniden Refah Partisi Adıyaman İl Başkanı İsmail Demir katılım töreninde altı yüz kişinin partilerine üye olduğunu belirtti. Yeniden Refah Partisi'ne üyelik kaydı gerçekleştiren topluluk, katılımların önümüzdeki günlerde de devam edeceğini bildirdi. Adıyaman'da Yeniden Refah Partisi İl Başkanlığı önünde bir araya gelen büyük kalabalık eski AK Parti üyeleri tarafından temsil edildi. Grup adına basın açıklamasını yapan Ebubekir Erkaya, aday belirleme sürecinde haksızlıklar yaşandığı gerekçesiyle AK Parti'den istifa ettiklerini belirtti. Erkaya, yaşanan aday belirleme sürecinde teşkilat temayül yoklamalarının, anketlerin ve fikir sormalarının dikkate alınmaması, her şeyin belirli çıkar çerçevelerince belirlenmesi gibi siyasi atmosfer içinde var olamayacaklarını ifade etti. Ayrıca yıllardır parti için emek sarf eden ve haksızlığa karşı duran Mehmet Kasım Gülpınar'a yapılan haksızlıklar karşısında sessiz kalamayacaklarını belirterek istifalarını açıkladılar.